Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün 11. sınıf, lise 11. sınıf trigonometriye bir giriş yapalım. Şimdi trigonometri arkadaşlar önemli bir konu ve geniş bir konu. Özellikle uygulama alanı çok geniş. İşte mühendislikte olsun, fizikte olsun çok kullanılan bir konu. Şimdi bunun trigonometri kelime anlamı olarak trigonom üçgen, yani üçgenlerle ilgili metri ölçme, üçgen ölçme anlamında. Yani üçgenlerin kenarlarıyla açılar arasındaki ilişki konu edinen bir matematik bölümü konusu. Şimdi öncelikle bir açı nedir? Çünkü hep açılarla uğraşıyoruz. Açılar, üçgenler, o kenarlar arasındaki orantılar, açılar, onlarla ilgilenecek. Onun için önce bir açıyı tanımlayalım arkadaşlar. Açı iki tane ışın aldığımızda işte başlangıç noktaları aynı olan iki tane ışın, işte şuna O, şuna A, B, şöyle iki tane ışın aldığımızda bu oluşan şekil açı arkadaşlar. Bunu şu şekilde adlandırıyoruz. BOA açısı. BOA. Şöyle açısı diyor. Bu açının kendisi. Ölçüsü farklı arkadaşlar. Ölçüsünü de şu şekilde gösteriyoruz. BOA açısının ölçüsü. Şimdi arkadaşlar bu kenarların birini mesela başlangıç kenarı, şuraya da bitiş kenarı aldığımız zaman işte başlangıçtan bitişe doğru gittiğimizde bu açı BOA açısı, tam tersi açı ise AOB açısı. AOB açısı arkadaşlar. Şu açının ölçüsü arkadaşlar. Yani şu aradaki açıklığı gösteren ifade, mesafeyi gösteren ifade. Şimdi yönlü açı dediğimiz zaman bunun yani bu yönde olursa farklı bir açı oluşuyor. Burayı başlangıç alırsak bu yönde olursa farklı bir açı. Şimdi biz normalde mesela bir muslukları, işte kalorifer peteklerine hep dikkat edersiniz böyle sol tarafa doğru açarız. Bu bütün dünyada böyledir. Bu o açış yönüne hep pozitif demişiz diyor olarak kabul edilmiş. Yani saat yönünün ters yönü pozitif olarak alınmıştır arkadaşlar. Saat yönü bu şekildedir. Saat yönü de bu şekilde. O da negatif yön. Negatif yön olarak alınmıştır. Şimdi burada mesela şu açı diyelim işte şuradan A, O, B açısı pozitif burada mesela. Şu pozitif, şu da negatif. İşte bu pozitif ne olacak? 30, 40 gibi. Bu da şu da pardon, şu negatif. Saat yönü tersi negatif. Şu pozitif.
İşte biri 30-40 gibi değerler alırken diğeri de işte eksi 30, eksi 40 o şekilde değerler alıyor. İşte bunu mesela kartezyen düzlemde şu şekilde gösterelim. Şöyle işte. X ekseninin pozitif yönüyle şu ışınla şöyle orijin olsun birleşim, ışınların birleşim noktası. Şöyle bir açı aldığımızda arkadaşlar. Burada işte şu yönde gittiğimiz zaman pozitif yön arkadaşlar burası. Burası pozitif yön. Şu şekilde gelirsek bu da negatif yön, eksi yön. Şimdi burada işte diyelim şurası 30 derece ise işte atıyorum. Şuradan da başka bir açı aldık. İşte şöyle bir açı aldık. Bu da diyelim işte eksi 60 derece. Öyle geldikçe bu şekilde doğru eksi olarak büyür işte. Eksi diyelim şurası eksi 120 işte böyle. Bu şekilde eksi negatif. Bu şekilde de şunu bu şekilde döndürdüğümüz zaman artı yönde bir açı oluşuyor. Şimdi birim çember var bir de arkadaşlar. Daha önce görmüşsünüz önceki sınıflardan. İşte merkezi 0'a 0 ve yarıçapı da bir birim olan bir çember. Şöyle işte şurası 1, şurası x, y eksenleri. Şurası orijin işte 0'a 0. Şurası eksi 1. Şurası da yine eksi 1 şu noktalar. Birim çember dediğimiz bu arkadaşlar. İşte burada bir açı aldığımız zaman şöyle. Şu açı şu yönde pozitif yönde bir açı. Şöyle bir açı alırsak işte bu da negatif yönde bir açı. Şimdi bu arkadaşlar bu açıların da esas ölçü denen bir kavramı var. Esas ölçü. Yönleri belirledik. Şimdi bu yönde artı, bu yönde eksi açılar oluşuyor. Şimdi esas ölçü dediğimiz şey şu arkadaşlar. Şimdi biz bu çember üzerine böyle bir tur attığımız zaman ne yapıyoruz? Bir tam dönüşe 360 derece demişler. Şimdi bunu diyelim işte bir tur değil de işte bir turdan biraz daha fazla. Tekrar ikinci tura döndüğümüz zaman ne olacaktır? Bu sefer şöyle ikinci tura 720 derece yine buraya gelecek işte. 1080 derece yine üçüncü tur döndüğümüz zaman buraya gelecek. Bizim esas ölçümüz bu 360 ve katlarını işte K eleman Z katlarını bu ölçüden attığımız zaman geriye kalan ölçüye biz esas ölçü diyoruz. Şöyle işte Alfa artı 360K dediğimiz zaman bu K eleman Z. Bu alfa 0 ile 360 derece arasındaysa bu bizim için esas ölçü budur arkadaşlar. Diyelim işte 740 derece dediğimiz zaman biz iki tur attık. 1 360, iki tur attık 720, 20 daha geldik. Bizim esas ölçümüz şu 20 derecedir arkadaşlar. Şurayı bir temizleyelim. Şöyle bir tur attık işte 360. İkinci tur yine attık. 720 buraya geldik. Şuradan 720'de başlangıç noktasına geldik. Buradan 20 derece daha geldik. 740 oldu. Bizim esas ölçümüz şu 20'dir. Yani 740 derece denktir. İki tane 360 artı 20. Bu 360 ve katlarını atıyoruz bundan. Attığımız zaman geriye kalan ölçü bizim esas ölçümüzdür. Bir de şu var arkadaşlar. Esas ölçü her zaman pozitiftir. Mesela 1140'ın derecenin esas ölçüsünü bulalım. 360'a böldük. İşte 3 ne yaptı? 1080 0 6 60 derece. 3 tane 360'a atıyoruz. 360'ın katlarını attık. Bizim esas ölçümüz budur. 60 derecede. Yani o attığımız turlar, tam turları çıkarıyoruz. Geriye kalan kısım bizim esas ölçümüz oluyor. Ama bu tabi pozitif olması gerekir. Mesela diyelim biz eksi işte ne diyelim? Eksi 60 derecenin esas ölçüsü bizim için şudur arkadaşlar. Eksi 60'ı biz nasıl gösteririz? Şuradan bu yönde, negatif yön. Şöyle 60 derece aldık buradan. Bizim eksi 60 derecemiz budur. Ama bizim pozitif yönde almamız lazım. Bu pozitif yönde hangi açıya denktir? Şuna denktir. Yani biz buna 360'dan çıkarırsak bunu 300 derece. Bu bizim esas ölçümüz budur. Yani eksi 60'ın esas ölçüsü 300'dür. Negatif olmaz. Hiçbir zaman negatif olmaz esas ölçü. Bu şekilde. Şimdi bir açı ölçü birimlerinden bahsedelim biraz. Şimdi açı ölçü birimleri en çok kullanılan arkadaşlar sizin de bildiğiniz derece var. Bir de radyan var.
Bir de grad var ama onu pek kullanmıyoruz arkadaşlar. İşte bir tam dönüşe 360 derece demişler mesela bir daire. 360 derece demişler. Yani bu şudur. Bunu 360 tane böyle eşit bir derece, bir derece. Pardon, burada derece, buralar değil. Burada işte belli bir uzunluk var. 360 eş parçaya bölüyoruz. Bu eş parçalardan her birini merkezden gören açılar her biri bir derece arkadaşlar. Şurası bir derece. Böyle 360 tane bir derece var burada. Derece bu şekilde. Derecenin bir de alt katları var. İşte dakika, saniye, saniyeler var. Yani diyelim ki ben bir derece değil de şurası işte bir derece ise, şu ölçü bir derece ise ben bundan daha küçük birimler istiyorum. İşte dakika, saniye. Şöyle bunu arkadaşlar bu bir dereceyi 60'a bölüyoruz. Bunun 60, bunların her biri bir dakika oluyor arkadaşlar. 60'ta biri dakika. Yani derecenin 60'ta biri bir dakika oluyor. Şöyle diyelim, bir derece eşittir 60 dakikayı şu şekilde gösteriyoruz. O da eşittir. Onları da yine 60'a bölüyoruz. Her biri 60'a bölünüyor. Onların da 60'ta biri bir saniye oluyor. O da 3600 saniye oluyor. Saniyede bu şekilde iki çizgi olarak gösteriyoruz. Yani şunu saat gibi düşünürseniz arkadaşlar 1 saat 60 dakika 3600 saniye gibi düşünebilirsiniz. Yani şu bir derece ise bunu 60 parçaya böldük. Her biri bir dakika oldu. 60 tane dakika var burada. O dakikaların her birinin içinde de yine 60 tane saniye var. 60 saniye var. Şu dönüşümü bilirseniz yeterli arkadaşlar. 1 derece 60 dakika 3600 saniye. Buradan bütün dönüşümleri yapabilirsiniz. Şimdi bir de şey var arkadaşlar. Radyan var. Radyan dediğimiz şey şu arkadaşlar. İşte bir çemberde işte yarıçapa eş uzunlukta. Yarıçapa eş uzunluktaki şu çember yayını merkezden gören şu açı 1 radyandır arkadaşlar. Bu da yaklaşık 1 radyan eşittir 57 derecedir arkadaşlar. Yaklaşık 57 derecedir. Tam çevresi de arkadaşlar bunu birim çember aldığımız zaman 2 pi r çevresi ne yapar bunun? 2 pi yapar. Yani 2 pi radyan eşittir 360 dereceye karşılık gelir. Yani mesela 1 radyan 57 derece ise 2 pi radyan ne yapar? 2 çarpı 3.14 çarpı 57 çarparsanız buradan yaklaşık 360'ı bulursunuz şuradan.
Yani 2 pi radyan 360 dereceye karşılık geliyor. Diğer taraftan yine pi radyan da yani 3.14 ile yaklaşık 57'yi çarparsak o da 180 dereceye karşılık gelir. Yani radyanla derece arasındaki ilişki bu şekilde. Şöyle bir orantı kurabiliriz. İşte derece ile 360 derece 2 pi radyan. Radyan da 2 pi. Şu orantıyı kurabiliriz. Bunu sadeleştirebiliriz arkadaşlar. Derece bölü 180 eşittir radyan bölü pi. İşte bize bir derece verdiği zaman onu radyanı çevirebiliriz. Veya radyan verdiği zaman onu dereceye çevirebiliriz. Diyelim işte 120 derece kaç radyandır bulalım hemen. 120 bölü 180 eşittir radyan bölü pi. Biz buradan radyanı R'yi çekeceğiz. R eşittir işte. 3'e bölünür 4, 3'e böl, pardon 6'ya bölelim. 2 bölü 3 pi radyan. Radyan olarak buna karşılık geliyor 120 derece. İşte 90 derece ne olur? Pi bölü 2'ye karşılık gelir. 45 derece pi bölü 4. Yani bunu pi'yi 180 gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar esas ölçüde işte derece olarak alırsanız 0 ile 360 derece arasındadır. Radyan olarak alırsanız da 0 ile 2 pi aralığındadır esas ölçüler. Yani şu aralıktadır. Her zaman pozitiftir dediğim gibi, negatif olmaz. Şimdi mesela radyanı şeye dönüştürelim dereceye. Örneğin işte bize de diyelim 17 pi bölü 4 radyanlık açı kaç derecedir diye sordu bize. Şimdi şöyle yapabilirsiniz bunu birincisi arkadaşlar. Yani bilinen bir açıysa işte pi bölü 4. Şimdi birim çemberde şöyle pi bölü 4 dediğimiz 45 derece. 45. Kaç tane 45 var? 8 tane 45. Yani şundan her 8 tanesi bir tam tur yapar. 8 tanesi. 2 tane 8 16 yapar. Bir tane artar. Yani bir tane pi bölü 4 artar. Bunun esas ölçüsü aslında pi bölü 4'tür yani. Buradan iki tur atıyorsunuz. Üçüncü de şuraya geliyorsunuz. Şu açı.
Ve onun pratik bir yolu var arkadaşlar. İşte 19 pi bölü 5. Bunu çevirmek için de arkadaşlar şöyle yapıyoruz. 19 pi 19'u paydanın iki katına bölüyoruz. 10. Bir kere burada 9. Artanı şu paya yazıyoruz. 9 pi bölü. Burayı yine aynen yazıyoruz. 5. 9 pi bölü 5. Bu şekilde de pratik bir yolu vardır. Bir de arkadaşlar işte diyelim bir A açısının ölçüsü 24 derece 35 dakika 16 saniye. Bunun işte diyelim ki bize bunun 2A'yı istiyorlar bize. 2 tane. Kaç yapar? Bunu 2 ile çarparsak nasıl, kaç derece, kaç saniye, kaç dakika olur? Şimdi bunu çarparız. Bu ne olur? 48 derece. Bunu çarptık ne yaptı? 70. 70. Burası da ne yaptı? 32 işte saniye yaptı. Ancak şurada 60'ı geçtiği için biz bunu ne yapacağız? 48 derece. Bunun işte bunun 60 dakikasını alalım buradan. 60 dakikasını alalım. 60 dakika ne yapar arkadaşlar? 60 dakika ne demiştik şuradan? 1 derece eşittir 60 dakika, o da eşittir 3600 saniye. Şimdi 60 dakikayı alırsak buradan o 60 dakikayı buraya ne yapar? 1 derece yapar. Bunu o zaman onun bir dakikayı buraya ver, dereceyi buraya versek burası ne olur? 49 derece. Buradan 60'ı aldık. Burada 10 dakika 32 saniye kaldı. Açımız bu şekilde oldu. Şimdi bunu diyelim veya bunu işte yarısını istediler bizden. Burası kaçtı? 16 mıydı? 16. Bunun M, A bölü 2 istiyorlar bizden. Kaç derecedir işte. Bölelim. 2'ye bölelim. Burası böldü. Tamam, 12 derece. Ama burası bölünmüyor. Şimdi burası bölünmüyor. O zaman ne yapalım? Şuradan buraya bir derece alırsak arkadaşlar burası ne olur?
Yine bölünmez. Buradan şuraya verelim bir tane. 24, bunu 30, şunu 34 dakika artı 60 saniye yazabiliriz. Değil mi arkadaşlar? Evet. Bunu 34 kalsın buraya. 34, 60'ı buraya verirsek burası ne yaptı? 96 saniye yapar. Çünkü 60 bir dakika 60 saniyeydi ya. Buraya verdik. Bunun 31 dakikasını buraya verdik. Buraya 34 dakika kaldı. Burası da ne oldu? 60 saniye eklendi. Yani 1 dakika eklendi. 96. Şimdi bölmüştük burayı zaten 12. Bunu da bölelim. 17. Yani bunlar tam çıkmadığı için arkadaşlar, tam ikiye bölünmediği için bu şekilde transfer yapabiliyoruz şu dönüşümle. Şimdi buraya ne oldu? 17 oldu. Bu da bölünür 2'ye. Bu ne yapar? 48 saniye yapar. Bu şekilde. Yani böyle kendi aralarında transfer yapıyoruz. Şunu bildikten sonra sorun değil. Veya hepsini aynı birime çevirirsiniz, bölersiniz, tekrar dönüşüm yaparsınız. Ama öyle işlemler biraz uzar tabi. Evet arkadaşlar, açı ölçü birimleri de bu şekilde dönüşüm yaptırıyoruz. Şimdi bir de şeye başlayalım isterseniz. Temel trigonometrik oranlar. Arkadaşlar bu temel trigonometrik oranlar dediğimiz şeyler sinüsle, sinüs alfa ile kosinüs alfa dediğimiz ifadeler aslında. Diğerler hepsi bundan türetebilir. İşte tanjant, kotanjant, sekant, kosekant, onları hepsini sinüs ve kosinüsten türetebiliyoruz. İşte bunlar bir dik üçgen aldığımızda arkadaşlar, bir dik üçgen aldık diyelim. Şöyle. Burası A, B, C olsun. Şurada alfa açısı olsun. İşte burada şu tanımları bildik mi yeter arkadaşlar. Sinüs alfa eşittir karşı dik kenar. Hangi neyin karşısı mesela? Şunlar dik kenarlar arkadaşlar. Dik kenar. Şurada dik kenar. Şurası da hipotenüs. Dik üçgen bu. Şimdi karşı dik kenar diyoruz. Hangi açıyı alıyorsak onun karşısına bakıyoruz arkadaşlar. Biz bu açıyı aldık mesela. Bunun karşısı neresi? Bu açı. Ama şu açıyı alsaydık mesela alfa olarak bunu almış olsaydık bunun karşı dik kenarı nerede olacaktı? A olacaktı. Ama biz alfayı aldığımız için alfanın karşı dik kenarı nedir? B. B'nin hipotenüse C'ye oranı. Kosinüs alfa da Komşu dik kenarı. Bunun şu aldığımız açının komşusu. Hangi açıyı alıyorsak komşusunu. Şunu. Burayı hipotenüs zaten orada. Komşu dik kenarı alıyoruz. Şurası. Ama bu açıyı almış olsaydık bunun komşusu hangi dik kenardı? Burası. A bölü C. İşte tanjant alfa eşittir. Karşı dik kenarın komşu dik kenarının B bölü A. Kotanjant var bir de arkadaşlar. Kotanjant da tanjantın tersi. Komşunun karşı A bölü B. Şunun tersi. Yani veya tanjant alfa eşittir 1 bölü kotanjant alfa. Veya şöyle de diyebiliriz. Tanjant alfa çarpı kotanjant alfa her zaman 1'dir. Şu sonucu çıkarabiliriz buradan arkadaşlar. Şu ikisini çarparsanız her zaman 1'dir. Birbirinin tersi olduğu için. İşte sekant var. Onlar da bunların tersleri. Kosinüsün tersi mesela. 1 bölü kosinüs bu. 1 bölü kosinüs alfa. Kosekant alfa da 1 bölü sinüs alfa. Yani şunları ters çevirirseniz işte bunun tersi kosekant, bunun tersi de C bölü A da sekant. Bu şekilde. Oranlar bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunları birim çemberde gösterelim isterseniz arkadaşlar. Şöyle birim çemberde gösterirsek arkadaşlar şuralar birim çember olduğu için 1, eksi 1, eksi 1. İşte şöyle bir açı aldık. İşte diyelim şurası P noktası olsun. X, Y. Açımız da şurası olsun. Alfa olsun. Şimdi buradan bir dik inersek arkadaşlar şuraya x eksenine. Şurada bir dik üçgen oluştu. Bakın hipotenüsü 1, yarıçapı 1 olduğu için birim çember. Şimdi şunun koordinatı x, y olduğundan dolayı şu mesafe nedir arkadaşlar? X'tir. Şurası da y'dir. Bakın bu dik üçgende işte Pisagor uygularsak x kare artı y kare eşittir 1. Şimdi burada mesela sinüs alfa nedir arkadaşlar? Sinüs alfa eşittir y bölü 1 yani y'dir. Şurası sinüs alfadır. Y eşittir sinüs alfa. Diğer taraftan kosinüs alfa eşittir nedir? X'tir. Şurası da kosinüs alfa. X eşittir kosinüs alfa. Bakın x'in yerine kosinüs alfa yazalım. Kosinüs alfanın karesi artı sinüs alfanın karesi eşittir 1. Bakın şu çok önemli bir bağıntı, özdeşlik arkadaşlar. Bir açının kosinüsüyle sinüsünün kareleri toplamı her zaman 1'dir. Tanjantları çarpımı da aynı açının. Kotanjantla tanjantı çarpımı o da 1'dir.
Bunları çok kullanacağız arkadaşlar. Özellikle bir ifade verir bize işte sinüslü kosinüslü, bunun işte en sade hali hangisidir derse biz bunları kullanacağız. Tabi buradan biz şunları da üretebiliriz. Buradan sinüs kare alfa eşittir 1 eksi kosinüs kare alfa, işte kosinüs kare alfa eşittir 1 eksi sinüs kare alfa. Bunları biz kendimiz üretebiliriz buradan. Bu çok kullanılan bir özdeşlik arkadaşlar. Özellikle bunu aklınızda kalsın. Şimdi şuraya arkadaşlar bu şurası kosinüs x. Bakın şu uzunluk kosinüs x, şurası sinüs x olduğu için biz şu eksene kosinüs ekseni diyoruz. Kosinüs ekseni burada sinüs ekseni arkadaşlar. Bir de şöyle x eşittir 1. X eşittir 1 doğrusu da arkadaşlar bu da tanjant eksenidir. Tanjant ekseni. Yani biz şu açı nerede kesiyor bizim tanjant ekseninin? Burası. Şu mesafede bize tanjantı verir arkadaşlar. Tanjant x'i verir. Şu mesafe. Şöyle bir y eşittir 1 doğrusu da arkadaşlar kotanjant eksenidir bu da. Kotanjant eksenidir. Bunun kestiği nokta şurası. Şu mesafede bize her zaman kotanjant x'i verir. Bu tanjant ekseni, bu da kotanjant ekseni arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz mesela burada şu neyse onu şeylerde gösteririz arkadaşlar. Oranların değerlerini gösterirken. Arkadaşlar bu oranlar aslında şuradaki benzer üçgenlerden hesaplanabiliyor. Daha o detaylarına girmeyelim. Şimdi şu burada benzerlikten işte kullanırsak arkadaşlar burada zaten tanjant x'in tanjant alfa eşittir sinüs alfa bölü kosinüs alfa ya eşit olduğunu böyle bir eşit özdeşlik çıkaracağız arkadaşlar. Şimdi şurada bir açı aldığımızda arkadaşlar bunun mesela sinüsü dedik ya, şurası şu mesafe sinüsü.
Şurası sinüs x dedik. Şuraya da işte kosinüs x dedik. Şurası 1 dedik birim çember için. Şimdi biz şurada sıfırdan başlayalım işte. Sinüs alfa eşittir 0. Bunu böyle bu şekilde pozitif yönde döndürdükçe ne olacaktır? Şurası ne olacaktır arkadaşlar? Şu açıyı mesela şöyle döndürdükçe ne olacaktır? Büyüyecektir bakın. Büyüyecektir. Tam şuraya geldiği zaman en fazla kaç olacaktır arkadaşlar? 1 olacaktır. 1 olacaktır. Şuraya geldiği zaman da işte eksi 1 olacaktır en fazla, en düşük. Yani o yüzden de işte sinüs alfa değerleri arkadaşlar 1 ile eksi 1 arasında değişir. Kosinüs alfa da yine aynı şekilde 1 ile eksi 1 arasında değerler alır her zaman. Tanjantla kotanjant, tanjant alfa, kotanjant alfa, onlar da arkadaşlar onlar da eksi sonsuzla artı sonsuz arasında değer alabilirler arkadaşlar. Neden? Çünkü burada mesela tanjant sinüs bölü kosinüs dedik. Buradan sinüs ne yaptı? Büyüdükçe kosinüsler küçülüyor ve burada istediğimiz şekilde büyük sayılar oluşabiliyor. Veya şöyle tanjant ekseninden de görebiliriz işte şuradan. Şu değer mesela. Şuradan bizim şu değer tanjanttı. Bunu döndürdükçe bu tarafa doğru ne olacaktır bu? Şöyle işte açıyı şöyle aldığımız zaman bayağı bir büyük bir mesafe olacaktır. Yani sonsuza doğru bu 90 dereceye yaklaştıkça o da sonsuza doğru gidecektir arkadaşlar. O açıdan yani kotanjant da aynı şekilde o açıdan eksi sonsuzla artı sonsuz arasında değer alabilir tanjantla kotanjant. Diğerleri eksi 1 ile artı 1 arasında alır arkadaşlar. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Biz sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.